Öncelikle teşekkür ediyorum rakip arkadaşlara. Takımıma da teşekkür ediyorum. Çok iyi bir mücadele oldu. Yendik. Devamını bekliyoruz. Onun dışında başka bir şey yok. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet Fatih Bey, maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Öncelikle rakibi tebrik ediyorum, kutluyorum. Güzel top oynadılar. Hak eden taraflardı, kazandılar. Kutluyorum. Biz esasında buraya her hafta puan ya da puanlar almak için geliyoruz. Ama yine bugün de yine havamızı aldık. <laughs> Alamadık puan. Ondan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız. İnşallah ilerleyen haftalarda daha da iyi olacağız. İnşallah buradan bir galibiyet alıp da birilerine hediye etmek nasip olur. Biz de bari galibiyet hediye edemiyoruz ama bari mağlubiyeti takıma armağan edeyim. Mağlubiyet alıyoruz her hafta. İnşallah hak edenin şampiyon olacağı bir lig olur. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.
Teşekkürler. Sağ olun.